Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesap tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Aşağıdan da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya kral ya arkadaşlar, bakın abone olsunlar ve like atsınlar diyor. Aynen arkadaşlar. Oğuz abinin dediği gibi abone olup like atın arkadaşlar. Seviyorsunuz. Hemen geçelim arkadaşlar. Şöyle. Şunu yapmak istemiyorum. Bakın şöyle en sevdiğim set bu arkadaşlar. Şöyle. Bir tane boş için. Şöyle. Bu kadar çok. Şöyle. Şöyle. Şimdi şuraya bakmıştım ama bakamıyorum. Evet, şimdi sadece sana gelelim. Burada AP ve var. Kesin nişancı karı 8. Burada mega geldi. Evet, UMP var. Burada M49 var. Zaman geldi. İlk önce evet var. Evet. Araçlarına geçti. Bir tane var. Var. Gördüğünüz gibi. Bakın var. Şimdi bir tane var. Bence daha güzel. İyidir. Anahtar gelecek bunlar var. Evet, nasıl arkadaşlar? Güzel. Evet, uçak gelecek bunlar var. Bunu kullanın. Evet, arkadaşlar.
Ben Joker paraşütünü kullanıyorum. Evet, her şeyi gösterdik arkadaşlar. Videomuz bu kadar da aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.